Kaçın lan çocuklar, bir kaçın lan oradan. Bir çekilin lan. Ana, ne kadar meraklısınız lan siz?
Tam açı güzel açı. Gelin buraya. Ama dakikaya
Soner nerede?
Fena girmişler ya.
Yeter.
Dükkana girmiş araba.
Abi gözüm ağrıdı ya.
Biz normal tezgahın arkasında oturuyordum ben. Müşterilerimizi bekliyorduk işte. Bir anda bir gürültü koptu. Bir an bir baktım şöyle etrafıma. Tam olarak anlayamadım. Çok yüksek bir gürültüydü yani bayağı bir korktuk zaten. Sonradan kafamı bir çevirdim işte. Tır girmiş buraya. Camı falan kırmış. Bir anda tırstım, o tarafa doğru kaçtım. Köşeye doğru. Sonra gördüğünüz gibi zaten ortada yani her şey. Rica ederim.